Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kuzenlerimle beraber bir dakika.
Selamun aleyküm.
Kuzenlerimle beraber saklambaç videosu çekeceğiz.
Ama bu sefer
Evet, bir dakika. Kuzenlerimin yüzünü gösteriyorum.
ilk ben göstereceğim.
Gel lan, gel. Gel.
Selamun aleyküm.
<laughs>
<laughs>
Evet, ekibimiz bu. Nilda, Ayça.
Ayşe de şimdi tuvalet.
Ayça gelsin, göstereceğim zaten onu da. Kapıyı açalım.
Dur bakalım ben bir ablamı.
Nil Ay Ayça.
Poyraz yalnız buraya giremiyoruz. Burada kedi biliyor musun?
Biliyorum.
Kedi yatakta uyumuş.
Oha.
Bak göstereyim mi?
Hayır ya, hayır. Arkadaşlar ben hemen gelirim. Arkadaşlar videoda sizden bir oyun bahsedeceğim. Tabii ki de sponsor olarak artık dur bir World of Tanks.
Bir beni bir göstersene terse çevirip.
Çok güzel bir oyun. Çok hoşuma gidiyor. Ben yedi yirmi dört oynuyorum. Videosunu çekemem. Ne yapıyorsun? Videosunu çekemem.
Bir beni bir göstersene.
Pek izlenmez çünkü.
Kız bir.
Sildim ama güzel bir oyun. Yüklemenizi tercih ediyorum. Hadi o zaman videoya.
Geçelim.
Bir dakika.
Wee. Ben elimi koyabilir miyim? Benim elim. Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika ablamı bir çekmemiz gerekiyor. Bir, iki, lan!
Hayır,
Yüzümü göstermeyin. Sadece altımı göster.
Ya ver bir, ver bir.
Bu kısmımı gösterin.
<laughs> Ya ver bir, ver bir.
Ablam bir göster. Hayır bu.
Bir dakika. Ya utanma, utanma, utan.
Ay. O yüzden değil ama.
Utanıyor arkadaşlar, o konuda özür dilerim.
Açtım, açtım.
Tamam, göstermeyelim onu.
Yüzü hayır buramı göster.
Bir iki yıl sonra.
Abi hayır.
Tamamdır arkadaşlar, saklambaç videosuna geç.
Abi hayır.
Evet arkadaşlar, geri geldik. Ee, kuzenim, e, en büyük kuzenimi tabii ki de bir iki yıl sonra gösteririm belki.
Merhaba. Yüzüm. Hmm, yüzüm.
Şimdi saklan, sak, saklambaç videosuna geçiyoruz. Şimdi ebe kim olsun? Ebe değilim.
Gidelim. Bir daha. Bir, iki, üç, gidelim.
Ebe değilim. Ebe değilim. Ebe değilim.
Gidelim. Bir, iki, üç, gidelim. Poyraz.
O piti piti karımız.
Bir, iki, üç.
Dur bir dakika. Ebe değilim.
Ben evet, gidelim. Bir, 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 gidelim.
Ebe değilim. Ayça.
Hayır. Öf tamam ya. Hayır, hayır, hayır.
Saklanıyoruz arkadaşlar. Ben saklanıp geliyorum.
Hayır saklanıp gelmeyelim. Hayır bir beraber.
Saklanıp geleceğim. Saklanıp geliyorum arkadaşlar. Saklanacak yer buluyorum.
O tuvalete niye giremiyoruz?
Arkadaşlar şu anda tuvaletteyim. Çok korkuyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Poyraz.
Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır hayır ya.
Sobe. Ya nereden çıktım ben sobeledim.
Tamamdır.
Bayan ebe.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmaya ne be? Hop.
Beni göstersen.
Bal gibi gözüküyorsun.
Göstersen beni göstersen.
Hadi görüşürüz. Ebeleniyor. Ebeleyeceğim seni ha.
E tamam da beni göstersen.
Ya
Mustafa
Masanın altına saklandı.
Poyraz. Şey, e,
Sobe, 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 sobe.
ben sayacağım, kamerayı bana versene. Ama ben yüzümü gösteriyorum ya.
Hayır, sobe. Gel gel. Hemen yanımda dur. Sen falcısın, yancısın.
Ha, ben seni çekeyim mi?
Hayır.
Çekici olayım mı? Çekici.
Ayaklarım. Ayaklarımı gördüm. Ayça gördüm seni.
Go. Şimdi ben sayıyorum.
Ebe.
Arkadaşlar şimdi ben sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Saklamayın sobedir. Gene.
Koyma istersen kolunu.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Bu telefon ne oluyor?
Sobe, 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 sobe oldu, sobe oldu.
<laughs>
Oh, kolum, kolum.
Video bitti.
İkisi de sobeledim. İkisi de.
Video.